Siz ilticayı nerede ve nasıl yapabilirsiniz? Öncelikle S E M yani göçmenlik bürosuna gidip başvuruyorsunuz. Orada parmak izi, fotoğraf ve kimlik bilgilerinizi onlara verip bu şekilde başvurunuz başlatılıyor. Bu süreç birkaç ay ile birkaç sene arasında sürebiliyor. Bu sürece ilk başvurduktan sonra bir ila iki ay arasında mülakata giriyorsunuz. Yani bir sınav karşılıklı oturup konuşuyorsunuz ve hikayenizi detaylı ve güzel bir şekilde anlatıp bunu ispatlayıp onları inandırabilirseniz oturum almaya hak kazanıyorsunuz. Kabul edilirse ne olur? Ya B politik ya F politik veya F insani oturumu almaya hak kazanıyorsunuz. Bu sizin geliş sebebinize göre değişir. Kabul edildikten sonra ise devlet size beş sene boyunca sosyal yardımda bulunmak zorunda. Sizin ev kiranızı karşılar, size aylık para verir, size aylık bir ödeme verir. Geçinebilmeniz için dil kursuna gönderilirsiniz. Ulaşımınız ücretsiz olur belli bir güzergahta. Yani ellerinden geldiğince adamlar beş sene boyunca size burada yardım etmeye çalışıyor, hayata tekrardan atılmanız için.